Hava yoluyla seyahatler havacıların deyimiyle point to point, yani noktadan noktaya uçuşlarla başlayıp sona ermiyor. Bırakın dünyanın herhangi bir noktasını, Türkiye içi uçuşlarda bile her yere direkt uçamıyoruz. Bazı noktalara bir veya daha fazla aktarma yaparak uçmamız gerekebiliyor. Yurt içindeki bilinen meydanlarda aktarma yapmak size kolay gelebilir. Ancak yurt dışına yapılan seyahatlerde bilinmeyen meydanlarda aktarma yapmanın meşakkatli ve sıkıntılı bir iş olduğunu söyleyelim. Ya kısa bir süreniz vardır ya da nasıl geçeceğini bilemediğiniz, alabildiğine uzun bir zaman dilimi. Her iki durumda da ne yapacağınızı şaşırır, zamanı nasıl kullanacağınız konusunda telaşa kapılırsınız. Özellikle kısa süre içinde aktarma yapmanız gereken durumlarda panik hali diğer uçağınızı kaçırmanıza neden olabilir. Bu sebeple transit uçuşlarda tecrübe edilmiş kurallar çok önemlidir. Biz de sizin için derledik. Uçuşlarınız arasındaki süre çok önemli. Bilet alınırken yolculuğa çıkmadan önce uçuşa başladığınız yerin saatiyle aktarma yapacağınız meydanın mahalli saatini birbirine karıştırmadan planınızı yapın. Eğer farklı hava yollarından bilet alacaksanız bu husus hayati önem taşır. Ayrıca aktarma yapacağınız havalimanını hiç bilmiyorsanız bu sizin için zor olabilir. Bu sebeple aktarma süresini çok kısa tutmayın. Eğer ittifak üyesi olmayan farklı havayolları ile uçacaksanız, havalimanı ve havayolunun sitesi üzerinden biniş kapılarını, birden fazla terminal varsa aradaki bağlantı durumunu araştırın. Uçak indikten sonra eğer ikinci uçuşunuz için epey zaman varsa önce biniş kapınızı bulun, sonra nasıl zaman geçireceğinize karar verin. Aktarma yapacağınız zaman dilimi içinde telefonunuzu mutlaka açık tutun. İşinizi hallettiğiniz bir acente ise onların size ulaşması veya uçuşunuz hakkında detaylı bilgi yollayabilmeleri için bu çok önemli. Ayrıca bazı hava yolları aktarma yapan yolcularına değişen kapı numarasını iletiyor veya uçuşu kaçırmamanız için son kontrol olarak ulaşabiliyor. Dolayısıyla cep telefonunuzun yurt dışında açık olduğuna dikkat edin. Bavulunuzun karışması veya başka yere gitmesi bağlantılı uçuşlarda en sık karşılaşılan problemlerin başında gelir. Bu gibi durumlarla karşılaşmamak için bavulunuzun üstünde ayırt edici özelliği olan işaret ve isim etiketi olmalı. Böylece hem karıştırılma ihtimali azalır hem de isim etiketi sayesinde size ulaşması kolay olur.
Ayrıca bavulunuzun üzerinden kesinlikle önceki uçuşlara ait barkod içeren etiket benzeri kağıtları kaldırın. Birçok meydanda uçak altına verilen kargolar, bavulların üzerindeki barkodlar kullanılarak otomatik sistemlerle ayrıştırıldığından bu hususa dikkat edin. Bavulunuzu bantta görmediğinizde panik yapmayın. Meydanı terk etmeden yetkililerle temasa geçin. Aktarmalı uçuşların bazen nasıl sonlanacağı bilinmez. Uçağınızı çeşitli nedenlerle kaçırabilirsiniz veya uçuşunuz mücbir sebeplerden dolayı iptal edilmiş olabilir. İşte bu durumda yanınızda kişisel bakım çantanız, değişik ortamlara uygun rahat kıyafetleriniz olmalı. Yanınıza alacağınız çantayı uçak içi yolculuğa göre değil, ara noktalarda bekleme ihtimalini göz önünde bulundurarak hazırlayın. Özel ilaçlarınız varsa yanınızda olmasına dikkat edin. Küçük atıştırmalıklara da çantanızda yer ayırın.